Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu Türk Konfed 14. Girişim ve İş Dünyası Zirvesi'ni Diyarbakır'da yapıyor. Organize Sanayi İş Adamları Derneği'nin ev sahipliğinde yapılan zirveye TÜSİAD Başkanı Ümit Boyner de katılıyor. Ümit Boyner toplantının açılış konuşmasını yaptı ve konuşmasına Kürtçe sözlerle başladı. Boyner'in konuşmasıyla ilgili ayrıntıları NTV Diyarbakır temsilcisi Nizamettin Kaplan'dan alacağız şimdi. Nizamettin.
Seda, TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Boyner dünden bu yana Diyarbakır'da ve dün akşam da Diyarbakır Organize Sanayi İş Adamları Derneği'nin ev sahipliğinde yapılan bir yemeğe katıldı. Bu yemekte renkli görüntüler vardı. Çünkü yemeğin sonunda Ümit Boyner ve Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da Osman Baydemir'in de aralarında bulunduğu birçok konuk sahneye çıktı ve halay çekti. Bu görüntüler oldukça ilgi çekti. Daha sonra da Boyner ve diğer iş dünyasının önemli isimleri de şu anda arkamda görülen toplantı salonunda Dicle Üniversitesi Kongre Merkezi'nde de bir toplantı gerçekleştiriliyor. Zirvede bir araya geldiler. Sabah bölümünde Ümit Boyner kürsüye çıktı. Türkiye gündemine ilişkin ve bölge gündemine ilişkin açıklamalarda bulundu. Konuşmasına Kürtçe başladı ve ardından da önemli mesajlar verdi. Kürt sorununun adının 30 yılda konulduğunu, 30 yıl geçtikten sonra konulduğunu, binlerce insanın yaşamını yitirdiğinin altını çizdi Ümit Boyner ve bundan sonra bazı adımların atılması gerektiğinin yine altını çizdi Ümit Boyner. İsterseniz lafı çok uzatmadan Ümit Boyner'in mesajlarına kulak verelim.
Barış için, kardeşlik için, eşitlik için hepinize merhaba. Diyarbakır bizim evimizdir. Jibu aşitiye, Jibu biratye.
TÜSİAD Başkanı Ümit Boyner, Diyarbakır'daki 4. Girişim ve İş Dünyası Zirvesi'ne katılanları önce Türkçe, ardından Kürtçe sözlerle selamladı. Daha sonra Kürt sorunu ile ilgili mesajlar verdi.
Mecliste temsil adaletinin sağlanabilmesi için %10 barajın indirilmesi, ifade özgürlüğüyle ilgili düzenlemeler Türkiye demokrasisi için ancak kazanımlar olur. Hiçbir evladımızın kendi vatanlarında birbirlerine kıymalarına, bu dağlarda şehit olmalarına, hiçbir evladımızın dağ başında duasız, namazsız gömülmesine artık tahammülümüz yok.